Merhaba, ben Nezir Burak Saatçı.
Ben Saya Aboutalebi.
Ee, bu sunumda size bitirme projemiz olan yapay zeka destekli elektronik devre tanıma ve Logisim çıktısı üretimi hakkında bilgi vereceğiz. Ee, projenin temel amacı devre şemalarını otomatik olarak tanıyıp e, bileşenlerini tespit etmek ve bu bilgileri Logisim formatında bir e, dosya haline getirmektir.
El çizimi şematiklerin yapay zeka ile dijitalleştirilmesi projemizde, el ile çizilmiş mantık devrelerini yapay zeka ve görüntü işleme kullanarak dijital ortama aktarmayı otomatik hale getiren pratik ve güvenilir bir çözüm sunmayı amaçlıyoruz. Eğitim alanında hem öğrenciler hem de akademisyenler tasarladıkları devreleri hızlı bir şekilde dijital hale getirip simüle ederek verimliliği arttıracak. Sanayi alanında ise mühendisler ve devre tasarımcıları çalışmalarını Logisim'in X M L formatında proje dosyalarına çevirerek zamandan tasarruf edecektir. Yapay zeka modeli olarak YOLO V sekiz S kullanıyoruz. Öncelikle girdi olarak el çizme mantık devresini modele veriyoruz. Görüntüye grayscale uygulayarak siyah beyaz hale getiriyoruz. Böylece farklı renklerde de yüksek doğruluk oranı hedefliyoruz. Yüksek doğruluk oranı hedefliyoruz. Grayscale uygulanmış görüntüye Adaptive Threshold filtresi uygulayarak kenarları belirginleştiriyoruz. Böylece devredeki elemanların daha doğru algılanmasını hedefliyoruz. Son olarak dilation uygulayarak üçe üç bir kernel ile kenarları kalınlaştırıyoruz. Biz en uygun olan kernel üçe üç olduğunu gözlemledik. Preprocess dataset fonksiyonu ile hazırlanmış veri setini az önce anlattığımız yöntemlerle preprocess edilip belirtilen dosya yollarına kaydediliyor.
E, train dosyasında training için kullandığımız hiperparametreler bulunuyor. E, buradaki parametrelerin e, değerleri en yüksek doğruluk oranını e, almak için ince ayar yapılarak e, bulundu. Dilated test dosyasında e, input olarak verdiğimiz el çizimi devre ilk başta anlattığımız e, ön işlem adımlarından geçirildikten sonra elde ettiğimiz çıktıyı e, gösteriyor. Dilate image fonksiyonu ile görüntüye ön işlemi uyguluyoruz burada. E, round to ten e, fonksiyonu ile tespit edilen kabloların ve kabloların koordinatlarını on ve onun katları haline getiriyoruz. E, bunu yapmamızın sebebi ise Logisim komponentleri konumlandırırken on ve onun katları olan koordinatlar kullanıyor. Bu yüzden bunu kullanıyoruz. E, buradaki I O U isimli e, fonksiyon ise aynı koordinatlarda farklı kapılar tespit edilirse güven skoru en yüksek olan bounding box'ı seçmemizi sağlıyor. Detect Components, e, yapay zeka modelini tahmin ettiği komponentleri listelere kaydediyor. Yani sonuç olarak buradaki kodlar görüntünün üzerinde bounding box'ları göstererek hangi konumda hangi kapıyı tespit ettiğimizi gözlemlemeyi sağlıyor. Örnek olarak e, bu görüntüyü modele verdiğimizde aldığımız çıktı bu şekilde olacak.
Bu şekilde bir çıktı elde ediyoruz buradaki görüntüyü verince. E, Dilated Logisim test dosyasında ise input olarak verdiğimiz el çizimi devreden Logisim çıktısını e, almayı hedefliyoruz. Dilate Image isimli e, Dilate Image ile input olarak e, verilen görüntü diğer dosyalarda anlattığımız gibi ön işlemlere e, maruz bırakılıyor. Round to ten fonksiyonu, I O U fonksiyonu ve Detect e, Components fonksiyonu e, yine diğer dosyalardaki gibi çalışıyor. E, buradaki e, Create Logisim X M L fonksiyonu ile de Logisim çıktısını kayıt formatı olan X M L formatında e, çıktı elde ediyoruz ve bunu output nokta circuit olarak e, kaydediyoruz. Buradaki kayıt uzantısı e, Logisim, fonk-, e, Logisim dosyalarının kayıt uzantılarıyla aynı olduğu için e, kolaylıkla Logisim'de açılıyor. Çıktısı ise e, şu şekilde olacak. E, çalıştırdığımızda buraya output nokta circuit e, uzantılı e, dosyamız geliyor. O dosyada e, şu şekilde. E, sunumumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.